Bugün sizlerle beraber eee hmm, Ninja Kaplumbağalar oynuyoruz. Ve size bir sürprizim var. Hmm. Ama iyi bir sürpriz. Sürpriz. Ve Rafael'i açıyorum. Ve bununla birlikte bir görev daha yapacağım. Diyor ki Making Friends Recruit kırk characters. Burada üç tane şeridir puanı veriyor ve aa, kaç neyse ama ee, bayağı veriyor işte. Ve şimdi sizlerle beraber açıyoruz. Bir ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. üç iki bir. Hemen açıyoruz. Bam! Raphael. Abimiz be. Var ya, şekil yani. Ne diyeyim? Adam şekil. Diyor ki saçım şekil, önünden çekil diyor yani. Adama bak be. Şurada biraz oynayalım. Ama Raphael. Bım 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 bım. Var ya, çok mutluyum abi. Hadi hadi baba. Biraz sonra oynayalım. Helal lan. Helal lan. Hoppala. Ballerina Lolo. Ve bu lan hasar veremiyorsun. Neyine vuruyor? Neyine? Ballerina Lolo. Ben böyle arada sırada garip şeyler yapmayı seviyorum. Şeyler. Siz saç küçük bakmayı seviyorum daha doğrusu. Ballerina Lolo Lolo Lolo.
Ballerina Loli. Hmm, ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ballerina Loli. Hmm. Bu arada ben Metal Head de açtım. Metal Head. Yani me- metal demir kafa gibi bir şey işte. Yani şu var ya. Şu var ya en sağdaki. İşte o. Abimiz. Buna acaba kaç vurur? Bayağı. Hayır, hayır. Allah. Gup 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 gup. Gup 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 gup. Hmm. Hmm. Bayağı yükselttik ha. Rafael. Em, hadi biraz daha oynayalım. Turnuvaya girek. Hmm. Şunu, şunu seçtim. Em, şunu alayım. Şunu alayım. Hadi başlayalım. Hayırdır, hayırdır baba? Hadi öl bakalım. Dostum şöyle bir vurma. Şunu atalım. Hmm, En azından ulti vuruş atar ha. Allah'ım bunu. En azından şu soldaki en soldakini öldürmem. Nedir rahat. Neyse oldu zaten. Ya bu da çok fazla vuruyor. Ya da şu can basalım. Olmadan basalım.
Ya yok hasar yemiyor. Yiyormuş. İşte biraz ha anca şeylerimiz oluyor oluyor. Di öl. Son dokunuş. Kazandık. İyi bir maçtı. Hemen. Hadi. Rank kaça geldik? Rank altmış altı. İyi. Fena değil ha. İyidir. George'de bakalım. George'de up, up aldı. Bunu, bunu basalım ki bu daha güçlü ya. Oha. Hmm, bu bu adamlar çok güçlü. Yani mecburen bütün karakterlere hasar veren ultiye atmam lazım. Bunları öldürmek için. Geçe dansı yenmek için. İyi, iyi hasar yedi. Hakikaten. Oo, öldürüyor lan. Zaten bir dakika böyle istiyor. Tabii istiyoruz. Bu, bu savaşı kaybetmememiz lazım diyecektim bir tane adam. Ama gittik bile. Ama olsun ya. Ama yine de ilerledim. Yes. Şimdi güçsüz bir tane bulmam lazım abi. Hmm, hmm, hmm. Hadi bari. Şanslı mıyım değil miyim onu bulmak için lütfen. Yok bu değil. Değil bu. Hiç değil. Lütfen derim fakat.
Bak lütfen git. Git. Gitmen lazım. Oğlum buna sen adam mı arayacağım ben şimdi? Ve altı tane güç var. Hani bir tane tek daha var. Yani şunlara falan filan. Ondan var. Neyse şimdi bunu niye? El ballerina var. Biraz fazla hasar vuruyor. Yuh vurma. Dırıp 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 dırıp. Adama bak. Bir vuruyor bizimki dokuz yüz vuruyor. dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz. Ha. Dostum lütfen fazla vurma. Değil mi kardeşim? Adama bak. Hasar vurma. Fazla hasar vurma özelliği var. Hmm. Öldünüz mü? Ne? Kardeş. Yeter. Blok değil. Abi vurma yeter. Canımız kalmadı. Canımız, canımız ciğerimiz kalmadı yeter. Benim ciğerim mi var? Yoktu ama bir zamanlar vardı. O nasıl oluyor? Ya sen onu sorgulama. Bana hmm. Kabum. Los Bombombininos. Bu kabum. Los Bombombininos. Kapu. Aman. Bla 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 bla. Lu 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 Oğlum karakter bulam. Ha. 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 Oh no.
Ha. Oğlum yeter. Bulamıyorum iki saat. Abi seni bulmak istiyorum. Bulamıyorum ya iki saat. Tabii zor seviyede olunca işler değişiyor. Yeter. Yeter. Lan lütfen. Bir tane mi mavi çıkmaz ya? Bir tane mi? Niye? Bak bir tane mavi çıksın onu oynayacağım direkt. Sözümü dururum ben. Ben sözümü kırarım kardeşim. Sen kendine bak. Sen kendine, sen kral adam konuşmayı unuttum. Burnuna soracağım. Ya burnuna konuş. Dostum canın azalmadı ki. Los Bombondinos. Bravo. Bizimki mefta oldu. Oha oğlum adam. Eyvallah ağır vurmadı. Los Bombondinos. Kapu. Hayırdır oğlum? Los Bombondinos. Kapu. Yeah. Abi. İleride beni öldürseniz. Otuz herif. Los Bombondinos. Kapu. Ne? Ya yeter ölün artık ölün. Denizim buz. Adama bak hasar almıyor. Çıldırırız.
Hasar olmuyor, bir şey olmuyor buna. Lan öl öl. Kafana can bastım. Lütfen öl. Abi dalga mı geçeceğim? Ama olmadı. Niye?